Evet, bugün Karabük Üniversitesi'nin misafiriyiz. Utku Bengisu, endüstri mühendisiyim. kırk üç yaşındayım. Evli, on yedi yaşında bir kız çocuk babasıyım. iki bin on iki yılından beri kurmuş olduğumuz bir e, etkinlik şirketi yöneticisiyim. Boğaziçi Fuarcılık ve Afrika Ticaret Merkezleri adı altında iki farklı organizasyonu yönetiyorum. Daha çok Türkiye'nin Afrika ile olan ticaret hacmini geliştirmek, Türk ihracatçılarına Afrika'da doğru noktalarda doğru kontaklar bulmak üzerine fuarlar, forumlar, organizasyonlar yapan bir şirketi yönetiyorum. Tabii daha önce Türkiye'nin birçok noktasında özellikle küçük üretici dediğimiz, KOBİ dediğimiz firmaların yaptıkları ihracat başarılarıyla ünlenmeye başlayan bir ismimiz oldu. Ve belirli bir sosyal medyada da görünürlüğümüz arttı. Çeşitli konferanslarla, basında çeşitli ekonomi basınını ilgilendiren televizyon kanallarında Afrika'ya ihracatın püf noktalarını, ihracatçı olmak isteyenlerin yapması gereken adımları, ihracat yapmak isteyen firmaların geliştirmesi gereken kaslarını anlatan çeşitli etkinlikler düzenliyorum. Bugün de Karabük Üniversitesi'nde öğrenci kardeşlerimizin e, Afrika ile ilgili bilinçlendirilmesi ve dış ticarete meraklı olan, dış ticaret konusundaki becerilerini geliştirmek isteyen e, değerli öğrenci kardeşlerimize acaba ileride ihracat yapabilecekleri alanlarda kendilerini nasıl geliştirmeleri lazım?
Ses kontrolü.
Bugünden Afrika pazarının gelecek vizyonu nedir ve nasıl Afrika ile işbirliği, iletişim içinde olabilirler?
Ses tamam.
Onlara dair püf noktalarını anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda şehre de, e, şehrin ticaret odasıyla entegre olarak, organize sanayi bölgesiyle entegre olarak, e, üniversite kulüpleriyle entegre olarak ortak bir ihracat kültürü, ortak bir ihracat stratejisini şehir olarak nasıl üretebiliriz? Onunla da ilgili çözüm önerilerini anlatmak için buradayım. Bunun için Afrika sadece Afrika'dan ibaret değil. Bunu bir anlayalım.